Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Denizlili Gözler Mahallesi'nden sesleniyorum sizlere. Ee, bugün bahçemizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, ben on gün arayla üçer dörder yaprak şöyle en altlarından e, pişkinleşmesi amacıyla şu şekilde yapraklardan üçer yaprak alıyorum arkadaşlar. Ee, bu fidanımı ben, yani şu görmüş olduğunuz çekimini yapmış olduğum fidanı e, bu, bu yıl diktim ben. dokuz Aralık'ta ve şuradan iki santimden tepe kesim yaptım arkadaşlar. Ve şu şekilde e, boyu iki buçuk metrelere ulaştı. Bu yılki dikmiş olduğum fidan. E, şu fidanlara geçelim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bunlar da dört ila dört buçuk metre arasında boy yaptı. <clears throat> Şu şekilde e, altlardan üçer yaprak alıyoruz. Hemen şu fidanımıza geçelim. Aralarına e, karpuzlar ektik arkadaşlar, şu şekilde. Kavun ektik, karpuz ektik. Bayağı da bu yıl e, tarlaya yapmış olduğumuz masraflarımızı fazlasıyla çıkardı. Yapmış olduğumuz sebze ve meyveler. Artık sebzelerin de e, sezonu bitiyor. Yine şu fidanımıza gelelim. Bunları geçen e, sene dikmiştim. Bunlar ikinci yaprağında. E, seneye bunları iki buçuk metreden standart kesim yapıp bir seksen ile iki buçuk metre arasında altı tane yan dal, e, bir tane de lider bırakarak dallandırmaya geçeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi artık ağaçlarımız dallanmaya fazlasıyla müsait. Şu bir tanesi de tozlayıcı Fernette. Fernette'yi kırmızı çıtayla boyadım. Gördüğünüz gibi. üç fidan atlıyoruz. Ee, ondan sonra Frangette tozlayıcımız. Bu şekilde. Evet, toprak tahlilinde fosfor yetersiz olduğu için tripli gübresi vermiştim ben bunlara. Sadece fosfor ağırlıklı. E, tripli gübresi verdiğimiz için düzenli bir büyüme yaptı arkadaşlar. Hepsi standart şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle üçer yaprak alıyoruz. Ve yine bu mavi çıtar olan bu tozlayıcımız. Fernette, Frangette iki çeşit tozlayıcı kullandık bahçemiz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.